Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Leonard Carl alacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Carl 2 günlüğüne markete indirime geldi arkadaşlar. Leonard Carl 80 taştan 79 taştan 39 taşa düştü. Maskot Daryl'da 79'dan 39'a düştü ama abim dedi ki bunu alın dedi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Max'te 80 taş 39 taşa düşmüştü. Bir de onu almıştır gördüğünüz gibi. Bu arada abime de mor ses çıktı. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar Carl bu. Kostüm dahil olmak. Özel savaşçı modeli, özel efektler. Bu arada arkadaşlar daha çok kostüm almamı istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Alıyorum. Leonard Carl. Kostüme dahil olanlar. Özel savaşçı modeli, özel efektler. Aldım. Leonard Carl hayırlı olsun. Dönüyor. Abim bunu 25'e kasacak arkadaşlar muhtemelen. Carl'ımızı hemen seçelim. Abi şu an açtım çıkmadı arkadaşlar. Ben tek hesaplaşma girelim. <clears throat> Mağara arası geldi eski haritalar. Surge'ün haritaları çok iyiydi arkadaşlar. Keşke gitmeseydi o haritalar. Evet. Burada geldik. İnşallah birisi sulanmaz. Baltası da çok güzel arkadaşlar. Baltamı bu merak mı ne ben de bilmiyorum. Hop, aldık hemen şunu. Bibi. Bibi bay bay. Of. <clears throat> Lan oğlum ölmeyin lan. Hemen ölüyorlar. Bibi kaçma. Keşke aksesuarım olsaydı arkadaşlar. Öyle daha iyi oynardım. Cesaretli oynardım. Oradan bir yapma çıkmaz. Oo. Oo. Bu ne? Bu ne lan? Penny değil bu. Aa buradayım. Şerefsiz. Oto. Aa! Ya bu olur mu ya? Niye bu kadar kötü oynadım ben? Çok kötü oynadım. Neyse bir maç daha girelim. Bu maç birinci olacağım. Çok kötü oynadım. Nereye verdi? Yukarı verdi. Büyük. Büyük nedir oğlum ya? Üf. Byron. Byron Edgar'a nerf gelir inşallah. Hop. Hoş git lan ayı. Oh, böyle alırlar oğlum. Hemen şunu alalım. Hop. Aldık. Al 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 al. Hop. Neredesiniz? Şuraya deneyeceğim arkadaşlar. Ortaya girmek istemiyorum. Yoksa ölürüm. Aksesuarım olsa girerdim. İkinci ananı. Allah'tan girmemişim oraya. Edgar var mı?
Gel gel. Hop. Aldım. Kaçma. Hop. Tamam tamam, öldü bu. Abi kal. Selam. Oğlum seni sağlık, beni öldürmeye çalışma, seni öldürürüm diyeceğim, zaten öldürdüm. Dur abi, burada mısın? Abicim. Hop, burada görünmedi. Şurada biri var mı acaba? Ona bakalım. Hop. Bam. Yok. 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 Penny, onu uğradın. Buff geldi arkadaşlar bu arada Jackie'ye. Adamı gördüğü yerde müthiş bir karakter oldu arkadaşlar Jackie. Yakın mesafelerin en iyisi oldu bence. Abi. Hep duvar yüzünden arkadaşlar. Hep duvar. Duvara takıldım. Neyse, bir maçı daha girelim. Hop, girdik maça. Girdik bakalım nereye vereceğiz. Hop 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 hop. Oh. Barley. Şarapçı. Şarapçı kaçma. Şarapçı. Lan kaçma şarapçı. Aa, ben kaçar. Hadi. Lan vurdu. O da bana vurdu. Abilerim. Topuk. Ya Allah aşkına bu ne ya? Ulan bu üçüncü oynayamıyorum ya. Son maçımız bu arkadaşlar. İlk dörde girmeye çalışacağım. Olmuyor, yapamıyorum. Başaramadık abi. Oo. Hoştan. Tamam tamam, gel arkadaş olarak gel. Nani ile hep arkadaş olmak istemişimdir. Lan oğlum dönme dönme arkadaş, tamam. Allah Allah, ihanet. İhanet. Otolu ihanet. Arkada biri var. Kim o? Nesin lan sen? Hacı Oto. Sen kimsin lan burada ben varken ülke alacaksın? Gitmiş gibi yapacağım, o gelecek. Bam, bitireceğiz. Taktik maktik yok. Taktik oluyor mu acaba? Oluyordu herhalde. Lan oğlum gitmiyor. Uyuz oluyor. Hep bana takılıyorum ya. Ben buna takılıyorum. Konuşmayı daha bilmiyorum ya. Gel hadi gel, ağlama. Tamam gel, öldürmeyeceğim gel. He he. Ben öldüreceğim oradan. O. Çok güzel bu merang arkadaşlar, dediğim gibi. Ha, gel gel arkadaş olarak gel. Oha. Hoş lan. Ayı. Hoşt. Aa, vuramadım. Lan. Bu da beni sıkıştırdı. Allah. Allah korusun. Ben kaçıyorum. Abi. Allah.
Ah! Ha, biri gelsin beni kurtarsın bu sapığın elinde. Ya oraya gitmem hataydı ya. Şerefsiz ya. Beni buldu. O hep ondan yüzünden var ya. Hep ondan. Arkadaş gönderdi ona güzel bir. Neyse. Çıkalım. 9057. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.